Etrafınızdaki insanlar değişmeyecek, siz değişeceksiniz. Eşim ve çocuklarım çok kavga ediyor. Gelinim bana kötü davranıyor. Akrabalarım benden uzaklaştı. Çocuklarım sözümü dinlemiyor. Kayınvalidem bana zulmediyor. Miras yüzünden ailemizde kırgınlıklar oldu. Annemle kızım arasında sürekli tartışmalar oluyor. Bunlar hep mutsuz bir insanın haykırışları. Halbuki reçete kendisinde. Hep karşı tarafın değişmesini istiyor. Halbuki Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'e koyduğu reçete bizim değişmemiz. Efendimiz her zaman haykırarak şunu söylüyor. Etrafınızdaki insanlar değişmeyecek, siz değişeceksiniz. Nasıl değişeceğiz? Tek bir dilekle ve hakikaten bize örnek insanlar şunu söylemişler. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek. Öyleyse karşımızdaki kişi ne olursa olsun biz bu noktaya ulaşabiliriz. Hem de çok kolay. Sadece bir dilek.